Selamlar. Amerika'da yaşayan, yaşamayı planlayan veya yatırım araştırmaları yapan kişilere ve ailelere yönelik, daha önceki videolarımızda ele alınan ana konunun devamı niteliğinde bazı açıklamalarda bulunacağım. Kabul edilir. En önemli kıstas söz konusu kimliğin bir Amerika Birleşik Devletleri Devlet Kurumu tarafından verilmiş ve fotoğraflı olmasıdır. Eğer S S N veya Amerika Birleşik Devletleri kimliğiniz yoksa bazı bankalar pasaportunuz ve Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığınız I T I N, bireysel vergi mükellefi kimlik numarası ile hesap açmanıza olanak tanır. Bu belge sadece Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olmayan ve sosyal güvenlik numarası olmayan kişilere verildiği için yabancıların ve Amerika Birleşik Devletleri'nde belgesiz yaşayan göçmenlerin Amerikan bankalarında hesap açması mümkündür. Yurt dışında banka hesabı açarak işlemlerinizi ülkenin herhangi bir yerinden yürütebilir ve hatta Amerikan bankaları sayesinde global bir pazara erişebilir ve kur farklarından kurtulabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri dışındaki kişiler Amerika Birleşik Devletleri şirketi kurulumu ile E I N, T A C numaraları alarak, banka hesabı açılması ile Amerika, Avrupa ve Asya piyasalarında işlem yapabilirler. Yabancılara Amerika Birleşik Devletleri'nde şirket kurulumu ve hesap açma işlemleri hakkında destek sunmaktayız. Hesap açmak için herhangi bir alt limit olmadan, çok düşük havale ücretleriyle para gönderebilirsiniz. E F T'lerde ise komisyon almıyorlar ve ücretsizdir. Normalde dolar gönderirken yirmi elli dolar arası bir para transferi sırasında kesintiye uğrayabilirsiniz. Muhbir banka, aracılar V B. Örneğin, Interactive Brokers aracı kurumunu anlaşmalı olduğu Citibank şubesine yaptığınız havalede paranız bir iki gün içinde hesapta görünür. Site üzerinden T L'yi de gerçek kurdan anında dolara çevirebilirsiniz. Ayrıca mobil uygulaması Türkçe desteği de içermektedir. Interactive Brokers ile yalnızca Amerika'da değil, aynı zamanda Avrupa ve Asya piyasalarında da işlem yapabilirsiniz. Bu arada parantez içinde belirtmem gerekirse, herhangi bir I T I N veya S S N numarasına ihtiyaç duymadan kullanılabilen yeni nesil online para kuruluşları, tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nde bir banka hesabınızın olduğu gibi finansal hizmetlere erişmenizi sağlar. Wise, çoklu döviz hesabı sayesinde size U S D, Euro, G B P ve caddesi dahil olmak üzere sekiz para biriminde yerel banka bilgileri sağlar. Ayrıca döviz birikimlerinizi tek bir cüzdanda saklayabilir ve farklı para birimleri arasında reel döviz kuru üzerinden dönüşüm yapabilirsiniz. Amerikan vatandaşları ve S S N numarası olan kişiler online banka hesabı açabilirler. Ancak bu şartlara sahip değilseniz bankaların Amerika'daki fiziksel şubelerini ziyaret etmeniz gerekmektedir.
Ya da Wise ve Revolut gibi alternatifler ile online hesap açabilirsiniz. Amerika'da banka hesabı açarken yirmi beş ile yüz dolar arasında değişen bir depozito ücretini bankaya ödemeniz gerekmektedir. Ayrıca bazı bankalarda hesap açmak için belli bir minimum bakiye şartı bulunabilir. Ancak Wise ve Revolut gibi alternatiflerle online ve ücretsiz olarak Amerika'da hesap açabilirsiniz. Basitçe anlatmak gerekirse, Forex aynı zamanda F X, Foreign Exchange olarak da bilinir, bir ülke para biriminin başka bir para birimiyle anlaşılan fiyat üzerinden değiştirilmesi anlamına gelir. Yerel para birimleri, ülkenin ekonomisi gibi birçok farklı sebepten dolayı dalgalanmaya maruz kalabilir. Forex yatırımcıları, bu dalgalanmalar sonucu fiyatların düşme ve yükselme ihtimalini analiz ederek kar elde etmeye çalışırlar. Özünde Forex yatırımı bir para biriminin satın alınması, fiyat üzerinde spekülasyon yapılması ve başka bir para biriminin satılması anlamına gelir. Para birimi değerleri jeopolitik ve teknik faktörlerden dolayı yükselip düşer. Forex, günlük beş dolar trilyonu aşan işlem hacmiyle dünyanın en büyük yatırım yapılan pazarıdır. Dünyanın en büyük ve en likit finans piyasası olarak kabul edilen bu piyasada başta ülke para birimleri olmak üzere altın, platin, gümüş gibi kıymetli metaller, pamuk, mısır, soya, kakao gibi tarım ürünleri, alüminyum, bakır gibi metaller, petrol, doğalgaz gibi emtialar, hisse senetleri ve borsa endeksleri, C F D'ler dahil olmak üzere çok geniş bir yelpazede yer alan yatırım enstrümanları işlem görür. Forex piyasasını diğer finans piyasalarından daha popüler kılan en önemli özellik kaldıraçtır. Kaldıraç, yatırımcının teminat tutarının belli bir katına kadar işlem yapabilmesini sağlar. Bu sayede küçük teminatlarla daha büyük hacimli işlemler yapmak mümkün olur. Ancak kaldıraçla orantılı olarak risk de artar. Forex, haftanın beş günü yirmi dört saat açık olan ve Yeni Zelanda'dan başlayarak Asya pazarları üzerinden Londra ve New York'a kadar uzanan global bir piyasadır. Diğer birçok piyasanın aksine Forex tezgah üstü, O T C, piyasa olarak işler ve fiziksel bir lokasyon gerektirmez. Tüm işlemler yirmi dört saat boyunca global ağlar, kurumlar, bankalar ve bireyler arasında gerçekleşir. İslami Forex Trading nasıl çalışıyor? İnanca dayalı ticaret ve yatırım yapmak isteyenler, faiz ücreti ödenmeyeceği veya borçlandırılmayacağı bir ham fiyatlandırma ticaret hesabı için başvurabilirler. Tüccarlar, faizsiz ticaret hesapları kullanarak Forex ticareti yapabilirler, çünkü bu durumda riba faiz unsurunu içermez. Birçok C F D komisyoncusu, gecelik faiz talep etmeyen veya ödemeyen faizsiz ticaret hesapları sunar. Gecelik finansman masrafları, swapsız ücretsiz hesaplarda gecelik küçük bir finansman ücretinin geçerli olduğu döviz çiftleri, emtialar ve endekslerde takas veya faiz ödemesi gerektirmez.
Altın, gümüş, petrol gibi ürünlerin ticareti, İslami ticaret ve yatırım kriterlerine uygun olabilir. Kripto piyasaları ve yatırım alternatifleri. Kripto para birimleri piyasanın boyutu beş yüz dolar milyarlarla ifade ediliyor. Market büyüdükçe pek çok yeni kripto para birimi de ortaya çıktı. Bitcoin harici kripto para birimleri Bitcoin'e alternatif sundukları için altcoin olarak adlandırılır. En iyi altcoin'ler arasında seçim yapmak zor gelebilir, çünkü binlerce seçenek var. En çok tavsiye edilen altcoin'lerin bir kısmı aşağıda özetlenmiştir. birinci. Ethereum. Bitcoin'den sonra en değerli ikinci kripto para birimi olan Ethereum şu anda altmış dört otuz beş milyarlık bir piyasa kapitalizasyonu.